Selamlar. Bugün Ceyhun'un doğum günü ve ona sürpriz yapmaya Çanakkale'ye gidiyoruz. Çünkü kendisi hiçbir özel günde eğer hafta sonu denk geliyorsa evde olmadığı için kendi doğum gününde de Çanakkale'de konserde. Ve biz de
Ne?
road trip'in şekli şemali misali buradayız. Ne güzel çıkıyorum lan, oha!
Ben de bu açıdan şu sağ tarafından hiç sevmiyorum biliyor musun? Araba kullanırken çekince teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Burnumun içine sokmam. <laughs> Şimdi yolculukta biliyorsunuz ki en önemli şey şarkıdır. Azıcık kapatsan aynen.
Biz de biraz
<laughs>
öküz gibi trafik var bu arada.
Şaka.
Baksana. Şimdi demin uzaktan gösterdi.
Yo.
Full kırmızı.
Ben sürekli baktım gün içerisinde hep 4 saat gösteriyordu. Yine 4 saat gösteriyor.
İyi. <laughs>
4 saat çok okey bu arada. Çok tam tadında bir road trip zamanı.
Mesela ya çok büyük bir trafik olsa 4 saat 20 dakika gösterecek ve seni hiç etkilemeyecek.
Evet. <laughs> Çünkü şuraya geçince trafik diye bir şeyin varlığı yok yani.
<laughs>
<laughs> Ben müzik açıyorum. Bak, YouTuber olmayı öğreneceksin şimdi. Biraz önceki konuşmaların hepsinin aynısını tekrar.
Çünkü beğenmedin.
<laughs> Hayır. Kamera kapalıyken. <laughs>
Ha. <laughs>
Şimdi yolculukta biliyorsunuz ki en önemli şey şarkıdır. Azıcık kapatsan aynen.
Biz de biraz
<laughs> Spotify'ın kendi listesi var bir tane. İsmi Guilty Pleasures. Ama şarkılar o kadar güzel ki bunların hiçbiri benim Guilty Pleasure'ım değil. Bayağı dümdüz pleasure'ım yani. Mesela burada senin mesela ne var diye <laughs> sorman gerekiyor.
Ha, okey. <laughs> Mesela örnek versene, ne var? <laughs>
Mesela Grace Kelly var.
Ya abartı. Çok abartı yani.
<laughs>
Snob bir orospu çocuğu yapmış liste.
Neyse ben açıyorum. Bu arada benim guilty pleasure seviyem Mümin Sarıkaya, Ben Yoruldum Hayat <laughs> civarında bir yerlerde olduğu için böyle şeyler bana çok garip geliyor.
Ben yoruldum hayat. Gelme.
<laughs> Ben hayatımda ilk defa bir benzin bitişi şahit oluyorum. Yani baya bitiyor böyle. Zınk diye bitiyor yani.
Böyle olduk. Allah'ım keşke.
Ve hani orada dursam bir daha kalkmazdı.
Evet doğru. Çünkü yaşadık, onu da yaşadık.
Aa.
Benzinimiz bitiyordu neredeyse. Allah'ım şu an hiç bilmediğim bir yerde.
Aradığım <laughs> heyecanlı road trip.
Gerçekten çok heyecanlıydı. Son saniyede artık yani sıfırın sıfırında yetiştik. Power nap yapıyorum.
Ya muhtemelen Çanakkale'ye gelince çekilecek sokak burası değildir ama <laughs> şu an şey arıyoruz. Pastane arıyoruz ve ilginç bir şekilde asla bulamıyoruz. Galiba Çanakkale'liler pasta pek sevmiyor. Keşke Eda'ya sorsaydım ya.
Ha, rehabilitasyonun oraya geldik.
Aa, rehabilitasyon. İşte aradığımız yer.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Ya bayağı bence çarşıdayız yani.
Burası çarşıysa söyleyin. Burası çarşı deyin. <laughs> O kadar çok gezi grubu var ki. Çok turistik. Bir de pazar tabii bugün ama. Bence burada sadece balıkçı ve kafeler vardır. Bence senin canın sahil yolundan yürümek istiyor. <laughs> Oha, gemiye bak, çok büyük.
Nusret.
<laughs>
Güzelmiş ha.
Kıyak.
Şu çok çirkin mesela. 1000 dolar. Evet ama
Ama ben neyle otururum gerçekten?
DDA hatası olan yok mu ya?
<laughs> Şu iyi ki varsın.
Seninle bir ömür. Bu çok iyi bence. İyi ki aynen ki bitişik.
Prenses yapsam peki?
Nice. Çok iyi. Konser mekanı nasıl bir yer? Festival alanı.
Hiç bilmiyorum. İşte oraya gitmeden otelde yakalamamız gerekiyor.
Ha.
Onlar gittiler zaten, oteldeler. Yemek yemişler, dağılacaklarmış şimdi odalarına.
Okey, süper. Ah.
Süper, süper, süper. Ne tarafa doğru mu gidiyoruz?
Doğru galiba.
4 dakikada oradayız. Çok iyi. Artık var ya sıfır utanıyorum kamerayla böyle milletin içinde yürürken. 18 sene sonra başarabildim. <laughs> Gördüğümüz tüm Troya tabelalarını saysam 6-7 tane olmuştur. Acaba kaç tane var toplamda? Of, kesin aşırı saçma bir yerde Ceyhun'la karşılaşacağız ve böyle diye kalacağız.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
İnşallah odasına geçer. Aslında en güzeli onun odasına ondan önce girmek olurdu.
Oo. Öyle olursa ben girmeyebilirdim evet.
Neyse bakalım.
Klasik şey.
Ne?
Sitcom karı koca gesture'ıdır ya. Otel odasına önden gidip sürpriz.
Başkasının odasına girer ya.
Aynen.
<laughs>
Dolaba saklanır falan.
Bir anafartalar market daha. Bir zincir olmuşlar. Doğru gerçi bir tane de olsa anafarta market. <laughs> Badumtıs. Aa, yine Truva atı vardı. Kostümcüde kocaman Truva atı vardı.
Geliyor mu?
Çok iyi olmaz mıydı?
Halloween.
Halloween kostümü. 5 dakika var. Gel bir sen.
Bence Ceyhun odasında değil ve mesela Lobide falan oturuyor saçma sapan yolu izliyor falan.
Olabilir. Yapar çünkü. Bizim iş grubuna mesaj atmış bir ara şunlara dönelim diye. <laughs> Yani telefonuyla şey yapıyor. Mail falan okuyor yani muhtemelen.
<laughs>
AVM varmış burada galiba. Troy Park. <laughs> Her şey Troy burada. Ay otele geldik. Bu yıl 3 gün doğum gününü kutlayacağız Ceyhun'un. Ama onun haberi yok. Bu ilk gün. Yarın arkadaşlarıyla güzel bir yemek ve içki. Salı günü de ikimize özel bir plan yaptım. Küçük bir kaçamak. Güzel olacak, güzel. Aha Kaan'ı gördüm. Kaan bize yardımcı oldu bu macerada.
Saatte gelemediniz. 1,5 saatte.
1,5 saat mi?
Pastayı siz yapıyorsunuz.
Biraz gezmiş olabiliriz Çanakkale'yi.
Ceyhun da şey böyle serseri mayın gibi geziyor otelin içinde.
Gerçekten mi? Ne işi var ya?
Evet ya. Herkes odada. Tam çıkıyorum kapıdan o çıktı. Gitti.
Nereye çıktı?
Kulise gitti tek başına.
Kulise. Konser burada mı?
Burada hemen yan taraf.
Aa.
Aa çok iyi. Allah'ım çok korkuyorum.
Oraya mı götürsek?
Oraya götürelim o zaman.
Zaten
O zaman hızlıca
Şurada.
yarım saat sonra sahne var.
götür.
Ha iyi o zaman tamam.
Gideceğiz sen falan.
Ay çok heyecanlandım. Ay yeriz biz onlar çıksın.
Garibim de dönme planı yapıyor. Yarın işte böyle bir yerlere uğrarız diyoruz. Ya ben gelemem falan.
Ya.
Şöyle bir şeyimiz var, mum var. Özellikle key bitişik bir iyi ki varsın. Hep prenses.
Bütün her şeyi almışlar. <laughs>
Yani pastada asla o kadar yer yok.
Açamıyorum. Kırıldı.
3 mü kırıldı?
Evet. Dur eritin. Mum ya. Eriyince yapışır.
Asla yapışmıyor. İki tarafı da mı eritmek lazım?
Ama hemen donuyor ya işte, sıkıntı o.
İki çakmakla birden yakalım.
<laughs> Ama yok.
Yes. Tamam.
Eline çok dikkat et.
Dursun yeter ya.
Göstereyim mi? Kulisi göstermemi gerek ister misiniz?
Ceyhun'u oyalasak yeter.
Ceyhun'u oyalamamız lazım sadece.
Yaksana önce. Nerede Ceyhun? Ceyhun orada.
Burada mı yakalım?
Hı hı.
Sağ yapacaksınız. En karşıdaki Tabii var.
Daha var mı yok?
Biraz var çünkü yürüyeceğiz.
Sönecek bunlar da yaparız artık.
Avatar'da Zuko ile Aang'in böyle alevini taşıdığı sahne.
Ceyhun!
Ceyhun!
Aa, aşkım. Sürpriz mi yaptın?
Ne haber? Evet. Nasıl?
2 Mayıs'taki sürprizim bundan ayrı bir sürpriz mi?
Evet yani sen de. <laughs> İlk sürprizim. Artık acemiyim.
31 yazıyor üzerinde.
31'sin çünkü. Dilek tut üfle. İyi ki varsın prenses.
Elim yazıyor.
<laughs>
<laughs> Şey bitişik. Ne haber?
Özellikle iyi senden ne haber?
O kadar büyük şok oldum ki ne yapacağım? 10 saniye boyunca donup kaldım. <laughs> Aa güzelim benim. Güzelim benim ya.
Çanakkale'ye geldik. Herkes biraz durgun dalgalar.
Bu ne tatlılık ya. Adınız nedir sizin? Adınız? Ya, öyle mi? Yaş kaç? Ben de çok iyiyim. Peki kaç yaşınızdasınız? Kaç yaşınızdasınız? Ya o ne tatlılık. Bak nasıl küçük ufak. Herkesin içi soğuyacaksa bir kere öpeceğim ama. Bir kere öpebilir miyim? Lina'ya kocaman bir alkış arkadaşlar.
Beklersin, birlikte çıkarız. Öyle nereye çıkıyor? Festival yeri çıkacak. Nasıl konser? Nerede?
Güzel, fena değil. İyisiniz biraz gibi galiba.
İyiydi ya. Vallahi Çanakkale serisi müthiş.
Esra'nın çok eğlendim.
Biz burada bir aileyiz.
Of, yoruldum ya bugün. Abi 3 gün üst üste de yani çal çal yeter ya.
Görmedik, duymadık.
Başladı RP'ye.
Yeter, istemiyorum ya, bu kadar parayı ne yapacağım ben ya? 3 gün üst üste koymayın abi ya şu konserleri.
2 hafta 5 gün üstü falan var.
Ne zaman?
2 hafta sonra 5, 2 hafta 3 hafta sonra 5 gün üstü olması lazım.
Dua et seçim kazanalım.
Yapalım oğlum, biz yaparız.
Ceyhun dün 30 yıl
Ama efsane falan çok şey koyuyor ya.
Bugün 31 yıldır. 31 yıl.
Yani 30 yaşındayım.
Şarkı öneri.
31 yıl 22 saat.
Ama 32'ye girdim.
Mesela çok avantgard yani.
Yaşım kaç?
Ben mi yanlış?
Ama yaşım kaç?
Ama bana saçma geliyor.
Yaşım kaç?
Ama değil.
Ama oğlum matematik
Saçma değil.
Benim için 31.
31 mi lan?
31 zaten herkes için 31.
Diyor ki 31'imi bitirdim.
Bitirdi.
Doğru. 32'den gün almaya başladı.
Aynen.
Yoğun ya.
31'den 30 yaşındayım. 8 ayda
Kötü muhabbet.
Kasım 30.
Yürüyüşün güzel.
İyi ki doğdun Ceyhun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ceyhun.
Aşkım gel ben yalarım gel.
Arkadaşlar teker teker yalasak mı?
Pastaymış bu arada.
Doğum günü Ceyhun Bey. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Dur abi kabasını alalım da bari adamın.
Kabasını alalım ne ya?
Siz zannediyorsunuz ki Ceyhun böyle her seferinde mum üflediğinde işte şey Ekin'le ilgili, Tuvba ailemiz falan bir şeyler diyor. Eminim sadece tek sürekli 14 Mayıs'ı diliyor.
Tabii ki herkes onu dilemiyor mu?
Üzgünüm.
Üzgünüm.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Oğlum bugün bir yolda kalıyorduk Ceyhun.
Niye?
Benzin uyarısı geldi, tamam mı? Tuvba dedi ki hemen benzin bulmamız lazım. Çöp mü arıyorsun?
Çünkü yanlış gösteriyor şey.
Aynen bu dedi hani öyle gösteriyor ama daha çabuk bitiyor falan. Ben de dedim ya 90 kilometre yazıyor ya dedim hani gaz kıstıkça falan artıyor da böyle gösterdiği. Bir şey olmaz ya, yolda önümüze çıkar falan.
Yani önümüzde de yok benzinlik. Tuvba dedi ki riske atmayalım şuradan dönelim falan, bir tane BP işaretledi. Yeni havalimanının oralarda. Tamam dedik, döndük, bir köyün içinden geçtik falan filan. Tam böyle çıkacağız köyün son yokuşunu, cadde BP'ye döneceğiz. Yokuşta araba teklemeye başladı, tamam mı? Bir anda bırakıyor kendini. Hemen köklendim gaza, tamam mı? Dursa kalkmayacak eminim yani. Gaza bastım, yokuş çıktık, zınk diye BP'ye döndük, durduk. Ama 3-4 kere tekledi böyle araba o esnada, altımızı sıçtık.
Ve bitti yani. <laughs>
Tam ucu ucuna gittik şeye.
Ya.
Ama mezun aldınız, sıkıntı yok.
Depoya aldık. Full yarım depo var şu an. Bence fullleyelim yine şeyde. Çıkışta Opet.
Dururuz ya, ara veririz ya.
Aynen, köprüden sonraki Opet'te bir...
Kahve içeriz.
Şey mi çekelim?
Bugünün anısına bir şey aldım, onu göstereceğim.
Tro.
Troya.
<laughs>
Buyurun.
Bu anla iyi hiç bilgim yok. Videoda göreceğim belki.
Burada galiba bir hani Truva önemli bir figür galiba ama.
Galiba.
O kadar övdü. Börek, normal börek.
Otelin yemeklerinden çok daha iyi.
Otelin yemekleri çok kötüydü Ceyhun.
Hangi türlü? Gerçekten mi?
Evet. Sen ne yedin orada?
Ben beğendim ya.
Hindi tandır yemiştir kesin.
Yok be, köfte yedim, pilav yedim.
Hindi tandır güzeldi bu arada. Ben hindi tandır yedim.
Gerçekten ne yediniz, ne oldu? Bize fix menü geldi.
Hı?
Bir seçme hakkı yoktu yani.
Açık büfeden almadınız mı?
Yok.
Ha?
Fix menü gibi. Açık büfe zaman.
Ya size restorandan gelmiş kardeşim.
<laughs> Alakarttan gelmiş.
Ne bileyim. Ama açık menü değildi mesela. Açık büfe değildi. Sizinkisi kötü müydü?
Çok şey vasat.
Bize sanatçı olduğumuz için bize ayarlamışlar ama ekstra iyi bir şey yaptığını sanmıyorum. <laughs> Aynı açtılar.
<laughs>
Mantar çorbası içtim.
Bence güzel mi?
Mantar çorbası mı?
Evet.
Mantar çorbası güzeldi bu arada.
Bak çorba aynı olabilir yani.
Güzel. Siz niye beğenmediniz?
Hazır çorbalara benziyordu ama ben onları da seviyorum o yüzden. <laughs>
Ama Çanakkale'ye dair izlenimlerimiz, pastane yok. Kimse kimsenin doğum gününü kutlamıyor.
Çok iyi.
Dükkanlar tabelalarında vaat ettikleri hizmeti sunmuyor. Yani alakası yok. Poligon vardı. Poligon yazıyor tabelasında. Vitrin full peluş oyuncak mesela. Peluşçuydu bence.
Ben
Belki vurduğunda kazanıyorsundur.
Bu bence.
pastane diye bir yere gittim.
<laughs> Aynen.
Güllaç satıyordu sadece.
Sütlaç.
Sütlaç pardon.
Bir de her esnaf şey işte Kurtuluş Savaşı kelime havuzundan bir kelime seçiyor ve onu koyuyor. Şey vardı işte, Anafartalar Market vardı.
Ve bir tane yoktu, bu zincir market.
<laughs> İki tane Anafartalar Market var.
Lar ya sana.
<laughs>
Ya benim kocam ya. <laughs>
Çekmiş miydin acaba onu konuşurken?
Yoksa anafarta olurdu.
Çekmiş miydin? Çok iyi. <laughs>
<laughs> Şaka sen de yaptın.
Bir tane olsa ya Anafarta market olurdu dedim. <laughs>
Yüzde haklısın.
Bir yerden geçtik işte, tabela inecik yazıyor. <laughs> Tuvba diyor ki biz burada inecik.
Benim eski ev arkadaşım beni evden atacaktı ben böyle şakalar yaptığım için.
Hangisi?
Özlem.
<laughs> Öyle mi?
Nefret eder kelime şakasından.
Böyle bir fobisi var, evet. Kebe şakası fobisi var.
Gerçekten mi? Sıçtım ağzına diyor.
Yaptırmaz.
Yapıyorsun ya, diyor ki.
<laughs> Sıçtım ha.
Sen yapıyorsun, tamam mı? Yani kebe şakası. Komik olsun olmasın. Herkes biliyordu ki. Siktir git.
<laughs>